Herkese merhabalar. Bugünkü konuğum Pariterium Eğitim Danışmanlık Kurucusu Doktor İsmet Demirkol'la beraberiz. Sevgili dostum merhaba.
Merhabalar Nazlı. Ankara'dan herkese sevgi saygılarımı gönderiyorum ben de.
Şunu da söylemeden yayına başlayamayacağım. İstanbul'da muazzam bir kar fırtınası var şu an.
Ee, gerçekten biz bunu on gün önce Ankara'da yaşadık ama fırtına olmamak neticesindeydi. Umarım İstanbul'da da e, sanırım biraz da e, on dört Mart'a kadar da tatil ilan edilmiş bazı kurumlar, okullar dahil. Umarım bir taraftan keyfini çıkarıp karın, diğer taraftan da kimseye sıkıntı olmaz diye dileyelim.
Evet. Ee, hemen başlayalım mı? Çok merak ediliyor.
Tabii ki.
Malumumuz altın ve petrol fiyatlarındaki artış, bunun Türkiye'ye yansıması, bütün dünyaya yansıması. Yani zaten hiç bitmeyen konumuz enflasyondu. Enflasyonu hep konuşuyorduk. Ardından A B D enflasyonu bekleniyor biliyorsun yarın. O önemli bir veri olacak.
Evet.
E, Euro bölgesinin enflasyonu açıklandı geçtiğimiz hafta. Rekor kırdı yüzde beş nokta sekizde. Yılların rekorunu kırdı. E şimdi... E, Türkiye'de döndüğümüz zaman ayın üçünde açıklanan enflasyon rakamı da yüzde ellinin üzerinde geldi. Üfe bambaşka bir konu. Sen e, nasıl yapalım? Önce petrolle mi başlayalım? E, petrol fiyatlarındaki artış diyelim.
Nasıl istersen. Hepsiyle. Tabii ki.
Ardından da altınla devam edelim.
Şimdi teşekkür ederim. Gerçekten çok zor bir sürece girdik. on beş Şubat, on altı Şubat tarihlerinde normalleşme ve yeni ekonomi modeli gerek Türkiye'de gerek dünyada küreselleşme, Covid on dokuzdan çıkış, Omikron varyantındaki azalışları konuşurken bir anda hayatımıza ne yazık ki Rusya-Ukrayna savaşı e, piyasayı fiyatladı.
Evet.
Şimdi petrol fiyatları her ne kadar özellikle Amerika'daki yaptırımlara rağmen ben e, tedarik sıkıntısının devam edebileceğini belirtiyorum. Özellikle Uluslararası Enerji Konseyi Başkanı ek olarak rezervlerin de piyasaya dahil olacağını söylese bile olaya şu açıdan bakıyorum. E, günlük yüz milyon varillik bir petrol talebine karşılık e, bunu tedarikte hala güçlü olarak e, şu an Venezuela'nın çok güçlü olduğunu görüyoruz. Özellikle Suudi Arabistan'ı görüyoruz ki özellikle Venezuela'nın Amerika ile görüşmeleri süreç olarak devam ediyor. Ancak ve ancak şunu belirtiyoruz ki Rusya özellikle emtiada petrol ve doğalgazda çok güçlü olması sebebiyle ambargonun da gelmesi neticesinde bir miktar tedarikte sıkıntı olacak. Yani bir arz kesintisi ister istemez beraberinde gelecek.
Hı hı.
Dolayısıyla yılın tamamında yüz yirmi beş yüz elli dolarlık bir marjı yüksek göstererek yüz yirmi beş yüz elli dolar civarında bir Brent petrolü yükselişin devam edeceğini, Ya, fakat sonlarına doğru, son çeyreğe doğru bu yüz otuz beş yüz kırk bandında kalacak gibi gözüküyor. E, umarız ki yarınki Antalya'daki müzakereler zirve olumlu sonuçlanır. Ama beklentim odur ki yüz otuz yüz elli bandında bir hareketi kuvvetli muhtemel olarak fiyatlayacağız. Ambargonun artması neticesinde piyasa bunu arz talebindeki sıkıntıdan dolayı yukarı doğru tetikleyecek gibi gözüküyor önümüzdeki süreçte.
Çok önemli konulara değindin. Arzdan bahsettin, arz sıkıntısı olabileceğinden söyledin. Hangi ülkelerin şu an ön planda, Venezuela ve Suudi Arabistan'dan bahsettin. Türkiye'de benzin ve motorin fiyatları her gün ne yazık ki savaş başladığından beri e, haberlerde görüyoruz. Haberleri görmemize gerek yok.
Evet.
Benzin istasyonlarındaki sırayı görüyoruz artık.
Çok, çok zor.
Trafik oluşturmuş durumda. E, bu e, gelen sorulardan biri şu şekilde.
Gerçekten.
Bu süreç devam eder mi İsmet? Yani daha fazla zam duyacak mıyız?
Şimdi tabii ki orada sanki, e, tabii bunu söylemek ekonomist olarak çok zor. E, ancak politikacı olamadığımız için, olmadığımız için de yorum yapmakta, e, biraz böyle m, belirsizliklerin olduğu bir ortamda yorum yapmak da çok zor.
Tabii.
Ama şu açıdan bakıyorum global manada Türkiye'nin yaklaşık elli milyar dolar civarında bir enerji maliyeti söz konusu. Bunun, e, doğalgaz, petrol ve kömürü katacak olursak yüzde seksen altı. Dolayısıyla yüzde on dört yenilenebilir enerji kaynakları. Hal böyle olunca Türkiye'nin petrol arzındaki yeterli talep olmadığından dolayı piyasadaki talebin de fazla olması neticesinde muhtemelen, e, dün akşam ve önceki günler gelen zamlarla birlikte yukarı doğru hareket sanki devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü bizim, e, talebimiz fazla, ister istemez arz sıkıntısı yaşıyoruz. Bize de tedarik sıkıntımız var. Dolayısıyla her ne kadar yerli üretimde, yani yenilenebilir enerji kaynaklarında elektrikli araçlarımız az. Dolayısıyla biz yirmi yıl önce belki yapmamız gereken katma değerli büyüme modelinde de bir miktar geç kaldığımız neticesinde, e, bu kadar fosil yakıt kullanmamız sonucu kış aylarında eklememiz durumunda sanki benzin fiyatlarının umarım ki olmaz ama yukarı doğru trendini gösteriyoruz gibi gözüküyor. Yani yirmi beş yirmi altı liraya kadar çıkacak gibi gözüküyor sanki.
Peki, gelen sorulardan biri de gıda fiyatlarıyla ilgili. Gıda fiyatlarında, petrol fiyatlarındaki bu artış e, üretime nasıl yansıyacak? Öte yandan dün haberlerde de sen de görmüşsündür, nikel çok değer kazandı.
Yok.
E, elektrikli araçlar için çok değerli bir ürün kendisi. <laughs> E, bu istersen gıdayla başlayalım, sonra oradan yavaş yavaş sanayiye doğru kayalım. Çünkü malum cuma günü bir de sanayi rakamı açıklanacak, oranı açıklanacak.
Memnuniyetle. Şimdi gıda fiyatlarında Türkiye kendi kendine yeten bir ülke olmasına bir miktar uzaklaşınca ister istemez. E, çünkü Türkiye'de her yüz kişiden yaklaşık otuz kişi ağırlıklı olarak tarım ve sanayide çalışıyor. Dolayısıyla yüzde yetmişi hala hizmet sektörü.
Hı hı.
Tarımda iyi tarım, dikey tarım modellemesinde bir miktar geç kaldığımız neticesinde e, gıda fiyatlarında da özellikle e, dışa bağımlılığımız artması sonrası örneğin buğday olsun, ayçiçeği olsun ki her ne kadar Türkiye'de yeteri kadar stok var, en azından e, şu anda dile getirildi. Gerek Tarım Orman Bakanı gerek e, diye e, Hazine Maliye Bakanı tarafından da açıklandı. Ancak Türkiye'nin e, yerli üretimde özellikle tarım modelinde bir miktar geç kalması neticesinde yine aynı şekilde gıda fiyatlarında dışa bağımlı olmamız sonrası yukarı doğru hareketi tarım emtiyasında görüyoruz.
Evet.
E, dolayısıyla tarım fiyatlarında yükselişin e, bizim üretici fiyatlarını zaten e, bildiğin gibi yüzde yüz elli beşe kadar yükselen bir TÜFE var. TÜFE'de yüzde elli beş. Makasın sanki bir miktar daha fazla açılacağını ve arzdaki sıkıntı neticesinde tüketici fiyatlarına da bir şekilde yansıması korkusu ortaya çıkıyor. Ancak e, bu süreçte gıda fiyatları sanki özellikle pandemiden çıkışa rağmen savaştaki kriz umarım ki sonlanır. En önemlisi bizim için o. Yani tedarik sıkıntısı neticesinde gıda fiyatlarının bir miktar daha yukarı doğru çıkacağını göreceğiz Türkiye'de.
Enflasyon geri gerilediğini düşünelim. Her şey normale döndüğünü düşünelim. Varsayalım o döneme geldik diyelim. Üfe ile tüfe arasındaki makas hemen kapanır mı?
Şimdi şöyle, e, bizim bu senaryomuzu konuşurken, yani modeli konuşurken, Türkiye ekonomi modelini konuşurken hiç Rusya-Ukrayna krizi fiyatlamamıştı. Gerek dünya gerek Covid konuşuyorduk yani.
Covid konuşuyorduk. Covid, Omikron konuşuyorduk. Şimdi onu, şimdi onu konuşmuyoruz.
Kesinlikle. Aynen öyle. Yani bir hafta arayla e, senin de sohbetine dile getirmiştik zaten.
Sen de söyledin.
Yani on beş Şubat'ta her şey normalleşirken bir anda savaşın ortaya çıkması gerçekten her şeyi alt üst etti. Dolayısıyla Türkiye'de enflasyon nasıl gerileyeceği soru şu. E, Türkiye'deki bugün üretici fiyatlarının yüzde doksanı e, ham madde maliyeti, sermaye maliyetini yapacak enerji maliyetini ekleyince dışa bağımlılık, yani dolara bağlı. Dolayısıyla yüzde on bizim normal tüketime dayalı kısımda kalıyor. Yani aslında üretici fiyatlarını en büyük etkileyen enerji maliyetleri. Sanayicimizin de üretim yapması için doğalgaza, petrole ihtiyacı var. E, hal böyle olunca bir de arz sıkıntısı başlayınca e, savaşı da eklediğimiz zaman e, normalleşsek bile açıkçası Türkiye'de ben yıl sonu TÜFE'nin yüzde kırk sekizde kalacağını söylemem gerekiyor. Çünkü Türkiye'deki kronik sorun şu. Türkiye'nin üretime dayalı büyüme modeline geçmesi gerekiyor Nazlı. Türkiye'nin katma değerli ihracata dayalı bir modelini artık gerçekten uygulaması gerekiyor. Biz kırk yıldır uygulamadık. Yani Türkiye'de hiçbir zaman ihracata dayalı büyüme modeli uygulanmadı. Dolayısıyla Türkiye'deki enflasyon aslında maliyet enflasyonu, üfe kaynaklı. Dolayısıyla faiz arttırarak biz enflasyonu düşüremeyiz. Çünkü Türkiye'de de çift para sistemi var. Yani dolar biriktirip T L harcıyoruz. Sanayici de ham madde ithal etmek için dolar biriktirip üretimi yapmak için ihracatını yine yapıyor. Dolayısıyla Türkiye'deki bu sorunlar ne yazık ki şu an bir miktar erteleniyor savaş neticesinde. Dolayısıyla enflasyonda benim beklentim üretime dayalı büyümeyi gerçekleştirirsek ki bu da iki üç yıl, o zaman enflasyon üç dört yıl sonra çok rahat yüzde ona bunu düşürece-, düşürebileceğimizi söylemem gerekiyor. Yani iki bin yirmi dörtlerde eğer her şey normalleşirse yüzde on on beşlik bir tüfeği, yüzde kırk kırk beşlik bir üfeyi de görebiliriz gibi gözüküyor.
Evet. Ee, geçelim diğer konumuza. Ee, sanayi, senin beklentin nedir? Ocak ayının, e, sanayi üretim endeksi açıklanacak. Burada hep büyümeyi gösterir deriz biz bu endeksin özellikle her açıklandığında. Fakat şu anki mevcut durum neyi gösteriyor? Zaten bu açıklanan veriler de hep geçtiğimiz ayların verileri olduğu için o günden bugüne de çok fazla şey değişiyor. Örneğin savaş gibi.
Çok doğru. Aynen. Şimdi tabii ki Ocak ayındaki ihracat ithalat, e, rakamlarına bakacak olursak on sekiz milyar dolarlık bir açık ki bunun yaklaşık dokuz on milyar doları enerjiydi. Şubat ayındaki dış ticaret açığında da yaklaşık sekiz milyar doları enerji maliyeti. Hal böyle olunca özellikle İran'daki gaz, doğal gaz kesintisi, bir miktar elektrikteki kesintileri de beraberinde getirmesi.
Evet.
Yani sanayi her ne kadar ılımlı toparlanmaya devam etse bile Ocak ayında bir miktar beklentilerin altında üç buçuk dört gibi gelir gibi gözüküyor. Yani yılın, yılın tamamında overall'da Türkiye'deki büyümeyi ben yüzde iki nokta sekiz olarak fiyatlıyorum. Çünkü bizim ihracat pazarımız ağırlıklı olarak Euro. E, Euro bölgesindeki şu anki kriz ister istemez bizim dolar ihracatımızı arttırmamız gerekiyor. Dolayısıyla sanayicimizdeki sanayi performansının özellikle dolar ihracatı yapan ülkelere artması durumunda artış devam edebilir ama şu an sanki yüzde üç buçuk dört civarında bir sanayi büyümesi bekliyorum yani gelmesi olarak, ama yılın tamamında Türkiye büyümesini yüzde iki nokta sekiz olarak bekliyorum.
Peki geçelim sanayi derken, sanayi üretim derken, e, bu dün özellikle gündem olan nikel, e, konusuna. Sen konuyu nasıl değerlendiriyorsun? Bir ne olduğunu da bir izleyicilerle bir paylaşabilir misin? Neden birdenbire bu kadar değerlendi? Bunu ne tetikledi? Ee, şu an fiyatı yüksekken yatırım yapılmalı mı? Dinleyelim.
Şimdi tabii çok zor bir süreç. Aynı şeyi gibi belirtiyoruz. Bizim hep, benim hep hayalim, ben çok hayal eden bir ekonomistim fakat uzun vadede kazandıran bir ekonomistim. Dolayısıyla bunun için çalışmak gerekiyor. Yani, e, tavşan gibi hızlı koşup ortada e, beklememek lazım.
Tabii.
Biraz böyle kaplumbağa gibi sakin olarak yukarı çıkmak gerekiyor. Nikel niye değerleniyor? Şimdi bugün Çin hala emtiada lider. En büyük ihracatçı, aynı zamanda en büyük de ithalatçı konumda. Diğer taraftan Wuhan bölgesindeki pandemiden en çok toparlanan bölge yine Çin. Şimdi hem emtiada en büyük ithalatçı hem de emtiada en büyük ihracatçı konumda.
Ekstra Rusya. E, Rusya'da emtia da çok güçlü. Paladyumda olsun, nikel olsun, platinde olsun, altında olsun, petrolde olsun, doğalgazda olsun.
Hı hı.
E bir de ister istemez Amerika'nın ve Avrupa'nın da yaptırımlarını eklediğimiz zaman ne oldu? Emtia çıldırdı. Özellikle nikel artışa geçti. Amerika'nın, özellikle Avrupa'nın elektrikli araçları olsun, yenilenebilir enerji kaynakları olsun, nikele, bakıra, alüminyuma, misle de ihtiyacı var. E o zaman böyle bir ambargonun olduğu bir ortamda tedarik sıkıntısı, navlun sıkıntısı ve ulaşım maliyetleri artması neticesinde fiyatı çok çok artıyor. Ama bu nereye doğru gider diye soracak olursanız bunun bir düşüş olması için bir en azından uzlaşmayı görmemiz lazım. Ancak normalleşsek bile şu an dünya resmen iki kutuplu bir dünyaya doğru gidiyor. Yani o da bir taraftan insanı üzüyor. Çünkü dünya ticaretinin yılın tamamında seksen trilyon dolar olarak konuşuyorduk. Bu ne yazık ki Rusya-Ukrayna krizi, Amerika'nın yaptırımları, Avrupa'nın yaptırımlarını ekleyince ki ben hala Avrupa'nın enerjide Rusya'ya bağımlı olduğunu söylüyorum. Bunu Ukrayna'da çok önemli yatırımların olduğu bir bölge. Yani doğal kaynakların çok güçlü olduğu bir netice. Dolayısıyla bu kriz artmaya devam ettikçe nikelin daha da artacağını ve bu elektrikli araçları otomotiv sektöründe ne yazık ki olumsuz etkileyeceğini söyleyebiliriz. Yani yarı iletken madde gibi aynı riskleri muhtemelen en azından ilk çeyreğin sonuna kadar göreceğiz gibi gözüküyor.
Yapılan ambargoların, e, bununla ilgili bir çalışmanız oldu mu? Ülkelerin şu an Rusya'ya yap-, yaptığı ambargoların kalıcı olduğunu düşünüyor, düşünüyor musun? Bu kararlar geçici midir?
Şimdi tabii ki bizim için
Ya piyasa bunu fiyatlıyor mu? Önünü nasıl görüyor? Biraz önce dedin ki hani uzun vadede kazandıran kişiyim dedin. E, o, eminim kafanızda ve şu an grafiklerde bir sürü senaryolar üzerine çalışıyorsunuzdur.
Evet. Şimdi benim beklentim şu aslında Nazlı, yani e, dünyanın küreselleşmesi gerekiyor. Şu an ne yazık ki yerelleşiyoruz ve ambargoların kime faydası olabilir, kime zararı olur gibi konuşurken de çok ihtiyatlı olmamız gerekiyor. Çünkü politik riskler ne yazık ki ekonomik risklerin önüne geçmiş durumda. Yani şu an politika bence siyaset her şeyi belirliyor dünyada. Hal böyle olunca yani Rusya'da herkes şunu bekliyor. E, ambargo uygulasak bile biz Rusya'yı durdurabilir miyiz? Şimdi emtiada çok güçlü. Emtiada çok güçlü olmasına rağmen parası bankacılık sisteminde de Swift'te ambargolar yapıldı.
Hı hı.
Bankacılık sisteminde komple Çin'e geçti. Yani biz de Çin ekonomisindeki bankacılık sistemine geçiyoruz. Yani sistemini kendisine göre o da hazırlıyor. Dolayısıyla sanki Rusya-Çin bloğunun giderek güçlendiği, Amerika Avrupa'nın da Batı bloğunu güçlendirdiği, fakat ortada Türkiye gibi ki bana göre dünyanın en güzel ülkesi, bizim hem Ukrayna ile ilişkilerimiz çok önemli ve iyi, hem de Rusya ile ilişkilerimiz çok iyi.
Hı hı.
Dolayısıyla bu krizin bir taraftan sonlanması gerekiyor. Dolayısıyla hem Rusya'nın Amerika'ya ve Avrupa'ya ihtiyacı var üretim, tedarik açısından. Aynı zamanda Amerika ve Avrupa'nın da Rusya'ya ihtiyacı var. Dolayısıyla Çin gibi bugün dünya ticareti yüzde seksenini Çin tarafından tedarik edildiği bir süreçte Çin'e ambargo uygulanamayacağına göre sanki Bu ambargoların çok da fazla kalıcı olmayacağını gerek Rusya, Ukrayna, gerek Amerika, Avrupa tarafından öngörüyoruz.
Evet.
Umarız ki bir normalleşmeyle ambargoların kalkacağı bir dünyayı en azından yılın üçü, ikinci çeyreğinden itibaren görebiliriz gibi gözüküyor.
Sen Fed'den ne kadarlık bir faiz arttırımı bekliyorsun ya da bekliyor musun?
Açıkçası ben faiz arttırımını beklemiyorum. elli baz puanı hiç beklemiyordum zaten.
Senden böyle bir cevap alacağımı düşündüm. O yüzden direkt bunu sormak istedim. Gerçekten şimdi savaş ve etkilerinden bahsederken e, hadi o senaryoyu da konuşalım.
Teşekkür ederim. Evet.
Diyelim ki faizi arttırmadı Mart'ta. Neler olacak? Dolara nasıl yansıyacak?
Şimdi onu Aynen.
Dolar endeksine özellikle.
Şimdi elli baz puan zaten fiyatlama ihtimali bence artık kesinlikle raftan kalktı. Yani savaş olmasa bile elli baz puanı çok yüksek görüyordum. Çünkü aşırı faiz artışı enflasyonu durdurmaz. Aynı şekilde ben bu şekilde, yani ben faizi arttırarak enflasyonu Amerika'da hafif durdurulabilecek kanaatindeyim. Çünkü evet orada tek para sistemi var ama orada da en azından çipte, yarı iletkende Çin'e bağımlılık var. Yani üretici fiyatları orada da artıyor. Dolayısıyla üreterek enflasyon düşer. Şimdi hal böyle olunca Amerika'da bu senaryo savaş senaryosu ortaya çıktığı için yılın sonunda enflasyon, ambargoları da ekleyecek olursak, işte petrol ambargosunu başlattı Biden. Rusya'dan alımları durduruyorum dedi. Enerji maliyetleri. E bu üretici fiyatları ne yapacak? Üfe'yi arttıracak. Yani yılın sonunda yüzde on ikilik bir üfe, TÜFE'de de en azından dokuz onluk bir TÜFE'yi görüyoruz. Hal böyle olunca Mart ayında sadece yirmi beş baz puanlık bir faiz artışı bekliyorum. Yılın tamamı arttırmama ihtimali yok çünkü bunu piyasa fiyatladı ama bundan sonraki süreçte öyle yedi faiz artışı, sekiz faiz artışını Amerika'da beklemiyorum. dört bile çok fazla olur. Böyle bir süreç farklı bir boyuta gelebilirse ekstra bir parasal genişlemeyi bile Amerika'da görüşebiliriz, göre, görebiliriz ama bu Amerikan ekonomisini stagflasyon sürecinde çok net sokabilir. Yani şunu bence göz ardı ediyor Amerika. Evet, ambargo uyguluyorum fakat orada da e, petrol fiyatlarındaki artış her ne kadar Amerika Rusya'ya bağımlı olmasa bile ham petroldeki yükseliş ister istemez üfeyi tetikleyecek, üfeyi arttıracak. Dolayısıyla hızlı bir faiz artışı o kadar artma, arttırmayacak, o kadar faiz yükseltmeyeceği için de altın daha fazla artacak. Yani yine emtia bence burada artı limon olarak gözüküyor. Dolayısıyla yılın sonunda da bir yirmi beş, bir sıfır seksen civarında bir yüksek bir faiz artışı, yani sıfır seksen, sıfır doksana kadar çıkarılacak bir faiz artışı. Biri bile zorlayabilir şu anki gidişat gibi gözüküyor.
Okay. Bu senden böyle bir şey bekliyordum. Böyle bir cevap alacağımı tahmin etmiştim.
<laughs>
O yüzden ne kadarlık faiz arttırımı bekliyorsun hemen sonra ya da bekliyor musun dedim.
Evet.
Ee, bu yayınların güzel tarafı da gerçekten İsmet, çok farklı kişilerle e, sohbet ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Onların görüşlerini alıyorum ve e, her farklı, yani belki sorular aynı olabiliyor ama kişiler farklı olduğu için cevaplar yani e, hem izleyicilere hem de bana farklı senaryoları ve farklı bakış açılarını vesile oluyor. O yüzden çok keyifli. Şimdi geçelim altına. Biraz önce önemli aslında onun vurgusunu yaptın. Fed'in kararının altın fiyatlarına nasıl yansıyacağıyla ilgili emtia ön plana çıkacak, kazandıracak dedin. Şöyle bir bakalım notlarıma. iki bin on dört altının onsu şu an iki bin on dört dolar. E, dokuz yüz elli sekiz liradan güne başladı gram altın. Oralarda geziniyor. E, bu süreç devam eder mi?
Evet.
Neler tetikliyor? Yatırımcılar neleri takip etmeli altın konusunda?
Şimdi diyelim ki İran gazını piyasa fiyatladı. Petrol bir buçuk milyon varili piyasada arz tarafından fiyatladı.
Tamam.
Ki bunun piyasaya yansıması bir buçuk iki ay. Hal böyle olunca Fed'in de faiz artışı muhtemelen yirmi beş, yirmi beş baz puanı artacağını gösterdi. Yani yirmi beş baz puandan fazla yapmayacak. Dolayısıyla yılın sonunda Amerika'da TÜFE yüzde on, üfe'de yüzde on iki, on iki buçuğa çıkması durumunda faizler yüzde bire bile çıksa, hadi maksimum bir nokta yirmi beş bile olsa ki çok zor, eksi sekiz, sekiz buçukluk bir reel faiz var. Bu durumda piyasa eksi sekiz buçukluk reel faize karşılık piyasada tahvillerdense altına, emtiaya daha fazla talep artacak. Dolayısıyla faizleri arttırsa bile Amerika enflasyonun altında kalacağından dolayı yılın sonuna kadar üç bin beş yüze kadar dolar bazında üç bin beş yüz üç bin sekiz yüz dolara kadar ben çıkma ihtimalinin biraz yüksek olduğunu görüyorum.
Hı hı.
Buna savaşın senaryosunda ne yazık ki katmak istiyorum. Yani politikacı değilim. Bunun için ekonomist olduğum için mutluyum fakat politik riskler çok fazla ekonomik risklerin önüne geçmiş durumda. Dolayısıyla üç bin sekiz yüz doları görme ihtimali, üç bin beş yüz üç bin sekiz yüz doları görme ihtimali ons bazında, e, görebiliriz. Neden? Çünkü gerek Ukrayna gerek Rusya kendi ürünlerinin ihracatını yasakladı. Yani bunu basındaki haberlerden görebiliyoruz. E şimdi böyle bir emtia fiyatlarının arttırmamak zaten şüpheyle karşılamak lazım. Bir de ambargolar başlıyor. Her şekilde Fed'in faiz artışı da yeteri kadar olmayacağı için, enflasyonun altında kalacağı için üç bin beş yüz üç bin sekiz yüz dolara kadar çıkar gibi gözüküyor yılın sonuna doğru.
Hı hı. Peki, dolayısıyla da gram altında da yükseliş olacak. Dolar T L ve, e, altın onsuna baktığımız zaman.
Evet.
Peki, dolarla devam edelim.
Şimdi dolar T L olarak e, konuşacak olursak Türkiye'de bizim için cari açık e, turizm gelirleri önemli ki yüzde otuz otuz beş Rusya ve Ukrayna e, turistlerinden kazanıyorduk. Şimdi dolayısıyla turizmde bir miktar sektörü uğraması durumunda umarız ki olmaz ama sanki bir miktar, yani Nisan ayında turizm sezonu başlıyordu şu an Türkiye'de en azından.
Hı hı. Doğru.
Nisan ayında biraz zor olacak. O zaman yedi milyar dolar civarında bir e, turizm kaybı. Petrol benim için daha önemli şu an. yüz otuz yüz otuz beş dolar olarak devam ederse yılın sonuna kadar oradan da on milyar dolar civarında bir kayıp. Her ne kadar mühendisler daha net tabii ifade ediyor. Biz ise ekonomist olarak yorum yapabiliyoruz ama mühendislerin enerji maliyetlerindeki senaryoları daha net oluyor, spesifik ama dolayısıyla bizim on dört nokta altı milyar dolar cari açığımızın otuz iki otuz üç milyar dolara çıkması ne yazık ki yüksek. Biz senaryoda dolar ithal edip euro ihraç eden bir ülke olduğumuz için sanayide özellikle işte bu makası dolar ithal edip dolar ihraç eden bir Türkiye gerçekleştirebilirsek, K K M ile birlikte esas bizim için önemli olan üretim. Üretime dayalı büyümede doğrudan yabancı yatırım. Bu senaryoyu böyle fiyatlayabilirsek de dolar T L beklenenin aksine çok fazla artmayabilir. Ama şu anki gidişat e, özellikle cari açığı yılın sonunda eksi otuz iki otuz üç milyar dolara çıkması durumunda ki belki bir sonraki sohbetimizde daha net görebiliriz. Şu an savaşın devam edeceği senaryoyu fiyatlıyoruz. Turizmdeki petrol fiyatlarında böyle giderse eksi otuz iki milyar dolar olabilir cari açık. Bu da dolar T L'de on altı, on yedi, on sekize doğru yukarı doğru hareketi ne yazık ki tetikleyebilir. Çünkü bizim e, doğrudan yabancı yatırım çekmediğimiz sürece bir de enflasyonu ekliyoruz. İster istemez tabii kilitleniyor ama çok da karamsar olmak istemiyorum. Türkiye'nin bu stratejiyi yerli üretime ve dolar ihracatını arttıracak pazarlar. Örneğin işte turizmde Çin pazarı. Her defasında dile getiriyoruz. Dünyada en fazla gezen ülke aslında Çin. üç yüz üç yüz elli milyon insan Çin'de turizmde sağlıyor. E, üç yüz elli milyon turisti neresinden?
E, en kalabalık ülkelerden biri.
En kalabalık ülke. Bunun otuz otuz kırk milyonu Türkiye'ye turizm olarak gelse, tabii ki Rusların, Ukraynalı dostlarımızın, Rus dostlarımız hepsi gelsin bizim. Çünkü bizim için insanlık önemli, yani turizm herkes de bizim için olmalı ama Rusya ve Ukrayna olmazsa e, o zaman Çin'deki turizmi çekmemiz lazım. Bunda umarım turizm ajantalarının e, çok iyi çalışması gerekiyor. Fakat bu sefer de burada Swift krizi, işte Çin, Çin banka sistemine geçmesi dolayısıyla paranın, e, rublenin alınamaması gibi sıkıntılar var. O da başka bir sorun tabii. Bir de öyle bir sıkıntılar da beraberinde geliyor turizmde.
İsmet, izleyici soruları alalım mı biraz?
Tabii ki.
Şöyle yayınımızın bitmesine beş yedi dakika var. Ee, Abdullah Özmen'le başlıyorum. Gümüş fiyatları altın ile eşdeğer aralıkta mı ilerler, farklı parametreler etkiler mi? Etkiler mi yazmış ama etkiler mi?
Aslında yani aslında yani tabii sonuçta emtia, e, altındaki riskleri gümüşte de görebiliriz. Bu biraz da kar realizasyonu olarak fiyatlanıyor ama şu anki durumda e, savaş senaryosu olduğu için bence altında gümüşle beraber yukarı doğru tetiklenebilir gibi. Yani sonuçta parametreler hemen hemen birbirine yakın diye söyleyebiliriz.
İsmail Suna, borsa mı, altın mı, döviz mi? Yatırımcı hangisini tercih etmeli? <laughs> Şimdi
Şimdi tabii ki önce e, e, sen de tabii takdir edersin ki sevgili yorum yapan arkadaşlarımız, bizi izleyen arkadaşlarımız en iyi yatırımcı kendi yatırımlarıdır. Yani e, bir bek-, beklentileri, finansal okuryazarlıkları dolayısıyla Türkiye'deki borsa da yatırım aracıdır, altın da yatırım aracıdır, döviz de yatırım aracıdır. Ama sepet olarak yapacak olursak risklerine mukabil e, belli risklerine, önceliklerine dikkate alarak uzun vadeli yatırımda tabii ki borsa her zaman kazandırır. Çünkü borsa her şekilde şu an enflasyonun yüzde yüz elli beş, üfe, TÜFE'de yüzde elli beş olduğu bir ortamda, yılın sonunda daha da artacağı bir ortamda Merkez Bankası faizlerinin de yüzde elliye çıkmayacağını görüyorsak, öngörüyorsak o zaman her şekilde reel faizin eksi olduğu bir ortamda borsa kazandırır. Ama Burada ama sevgili e, araştırmadan sorumlu genel yardımcımız Baki Bey daha iyi bilir, sevgili Baki A bir Capital'den. O yüzden borsacı dostlarımıza onların yorumlarını takip etmeleri kanaatliyim ama borsada da tabii ki yatırımcı tercihinde hisse, hikaye önemli. Yani hikayen varsa Türkiye'de her şekilde yatırım olur. Dolayısıyla borsadaki yatırım biraz hikayeye bağlı ama altın ve dövizin zaten kazandıracağını ben belirttim.
Peki, Ayyüce Dalkılıç. Savaş koşulları ortadan, evet sevgili Ayyüce, <laughs> yüzüm güldü ismini görünce.
Sevgili Ayyüce.
Savaş koşulları ortadan kalksa bile derin bir stagflasyon dönemi bizi bekliyor olacak mı?
Şimdi tabii ki ben e, seninle sohbetlerimde hep dile getirmiştim. Gerek sosyal medya gerek medyada Endüstri dört sıfır katma değerli büyüme, toplum beş sıfır modelinde e, çalışan bir ekonomist. Yani Türkiye'de machine learning'in, yenilenebilir enerji kaynaklarının, finansal teknolojinin daha da fazla artacağı bir sürece girmemiz gerekiyor.
Evet.
Gerek dünya gerek Türkiye. Fakat şu anki durumda e, savaş koşullarının artması bir miktar sanki stagflasyonun yılın ikinci çeyreğinden sonra olma ihtimalini kuvvetlendirir. Yani yarınki müzakereler Rusya ve Ukrayna Dışişleri Bakanları Antalya zirvesi umarım olumlu sonuçlanır. O zaman zaten stagflasyon olma ihtimali çok zor.
İnşallah.
Ama bu senaryo devam ederse, ki bu süreci belki Nisan'da daha net konuşabiliriz seninle, o zaman stagflasyon sürecinin bir miktar daha artacağı. Çünkü şu seksen trilyonluk gayri safi yurt içi hasılanın iki bin yirmi ikide ben bir miktar azalmasını bekliyorum. Kırılganlık dolayısıyla bu da stagflasyonu beraberinde getiriyor. Yani hem yüksek enflasyon, düşük faiz, ister istemez piyasalarda da e, gıda fiyatlarının artması e, biraz riskleri, riskleri birbirine etekleyecek gibi gözüküyor.
Ee, şimdi bir soru var, yanlış anlaşılma olsun istemiyorum. Anlamadım. Belki sen anlarsın. Sedat Emir sormuş. Hisse senedi nasıldır?
Hisse senedi çok basit.
Kısa ve öz bir soru olmuş.
Yani çok sade bir arkadaş, sade bir mesaj Sedat Emir arkadaş.
Çok ucu açık. <laughs>
Hisse senedi nasıldır? Yani hisse senedinden aynı şekilde bu hangi hisse senedi? Bankacılık mı, sanayi mi, e, yurt dışı mı, yurt içi mi? Her şekilde dediğim gibi hisse senedi her zaman kazandırır. Yani borsa kazandırır ama biraz önce belirttiğim gibi hikayesi olan, uzun vadeli e, hikayesi olup güçlü olan şirketler hep kazandırır. E, dolayısıyla bir miktar Sedat arkadaşımızın da çok ilgisi varsa e, borsa yatırımcılarının yorumlarını okuyup kendi finansal okuryazarlığına da katkı sağlamasını sağ, destek verebilir. Dolayısıyla biraz bankacılık mı, sanayi mi, her şekilde oralarda da e, yatırımların farklı olduğu, bir enstrüman olduğunu söylememiz gerekiyor hisse tarafında.
YouTube kanalımızda bütün programlarımızın tekrarları da var. Bunu da buradan söyleyeyim İsmet, hazır sen de konuyu açmışken. Sana çok teşekkür ediyorum.
Tabii ki.
Ee, Pariterium Eğitim Danışmanlık Kurucusu Doktor İsmet Demirkol'la beraberdik.
Ee,
Aynı zamanda da benim çok sevdiğim can ciğer dostumdur kendisi. Her zaman çok keyifli seninle yayın yapmak. Bu da bu yayında onlardan biriydi.
Ben de çok teşekkür ederim Nazlı. A bir Capital'e böyle bir imkanı senin vesilenle bana da sundukları için. Ek olarak da sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüzde sadece bir gün değil, üç yüz altmış beş gün her şey kadınla güzel.
Doğru.
Dolayısıyla kadınlarımıza en içten sevgi saygılarımı sunarak senin nezdinde de sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. Saygılarımı sunuyorum ben de.